Bilgisayarınızda bulunan Windows tuşu aslında bundan çok daha fazlasını yapıyor. Bu videoyu mutlaka kaydedin çünkü size bilinmeyen özellikleri göstereceğim. Bunlardan birincisi, Windows artı K tuşuna bastığımızda bilgisayarımızın ekranını bu şekilde kablosuz olarak televizyona yansıtabiliyoruz. Bunun için sadece iki cihazın da aynı Wi-Fi ağına bağlı olması gerekiyor. İkinci özellik, Windows artı H tuşuna bastığınızda dikte özelliği sayesinde konuştuğunuz her şey anında yazılı olarak metne dönüşüyor. Örneğin,
Hala Dubai çikolatası yemeyen varsa videoyu beğenirse sevinirim.
Üçüncü özellik, Windows artı nokta tuşuna bastığımızda bu şekilde gizli emoji sayfası açılıyor. Ve sadece mesajlaşırken değil, her yerde bu emojileri kullanabiliyorsunuz. Son özellik, Windows artı V'yi tuşladığımızda daha önce kopyaladığımız tüm metinleri görebiliyoruz. Yani bu şekilde bir metin kopyaladınız, daha sonra başka bir metin daha kopyaladınız. Bu durumda endişe etmeyin, tüm kopyaladığınız metinler burada görünecek.